Gençler şöyle.
Çekme istemiyorum. Çek.
Maşallah çok güzel. Kız güzeli.
Keyfi yerinde.
Aşko hediyeyi aldın. Ha. Tabii tabii.
O elini bir türlü durulamıyor. Yıkıyorsun yıkıyorsun sabun çıkmıyor.
Ha.
Şaka sabunu.
Direkt direkt ekranlardayız babacığım bak. Öyle. Her yeri alabiliyoruz bak.
Anne buraların hediyesini unuttun arabada. Anne.
Hiçbir şey unutmadım aşkım. Sen merak etme.
Nerede? Nerede?
Buyurun. Benim de var evde, ben de oynuyorum.
Bir dakika Bülent. Hepsini ben yiyeceğim aşkım.
Abicim,
Hepsini ben yiyeceğim.
Beş dakika unutuyor. Nasıl yapma ne şu Hani doktor sorarsa çok yediğim için.
Abi sarıl hediyeyle, sıkı sıkı sarıl hediyeye. Aman bırakma. Bak dayı. <laughs> Lütfen.
Maymunu bırakalım. Teyzeyi de yedirelim.
Korkma korkma geleceğim yine.
Arabaya götürdüler her şeyi.
Oğlum, tanımadım.
Bir dakika.
Hadi çabuk çek, Murat
Murat abi de yaklaşsa ya. Murat abi sen de yaklaş. Day ni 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 ni. <laughs> Okeydir. Teşekkür ederim.
Yetişemedim. Allah. Ay ay ay. Kaçtı. Hı. Heh. Bak.
Bülent.
Alaz. Ay <laughs> ne kadar ernst duruyor.
Dur.
Alo Suzi.
Suzi. <laughs>
Canım benim. Ne kadar şey duruyor baksana.
Alaz aç aç.
Bülent.
Bakayım.
Babada var mı? Neyse.
Alaz. Bakayım. Alaz. Uuu, çok iyiymiş ya. Dayısı gördün değil mi? <laughs>
Patlak bir
Ne ala alaka Alaz?
Aynı yerde olmaz.
Hayır be, balık. Mavi balık. <laughs>
Olur mu öyle şey?
Alaz nasıl kızdın öyle? Nasıl kızdı?
Olmaz dedesi, bu akvaryum.
Dedesi. Ne yaptın sen oğlumun balığını? Nerede balik balik?
Anneannem dursun, düzgün koydu dedi.
Ya bir şey yok ki.
Sağlam yere koydum dedeciğim.
Aa, kim gelmiş buraya? Kim gelmiş buraya?
Oraya ayakla gel.
Bana anlatmıyorsun.
Senin ben senin o şeylerde var.
Bileklilerin yavrusunu yemiş değil mi?
Alazcığım yemeğin geldi hop.
Hadi.
Bana neden attın?
Oh. Götürün bakalım oh.
Peçete ver. Emredersin. Al. Bora'ya mı?
Ha Bora'ya.
Al Bora.
Evet. Onun yanına onu.
Normalde espresso içiyorlar. Ya on ikiden sonra espresso içmek çok ağır.
Dikkat et bak düşersin. İşler kart oynamaya başladılar böyle görüldüğü gibi. Ya.
Her daim eğlence. Muhabbet, sohbet koyu. iki bin yirmi üçün son saatleri arkadaşlar. Bir yılı daha ardımızda bıraktık böyle. Evet, güzel bir günümüzü daha bitirdik böyle. Alaş. Anneciğim sen de. Tamam mısınız? Aile pozumuz için. Bebişim.
Jale.
Aa dur çekeyim. Evet. Düşmeyelim şöyle.
Sizin arabayla mı geldiniz böyle?
Arabayla araba.
Yok anneciğim, yayan geldiler. Yayan da yolluyoruz onları.
Hayır dedim, uzak değilse.
Evet, teşekkürler. Bizim araba bu tarafta. Kızım bir dur.
Bombalar patlıyor.
Çocuklar hadi yeni yılınız şimdiden kutlu olsun.
Bir mukabele.
Allah sağlık versin, güzellik versin.
Sa- Sağlık sorunu yaşamayın diye öpmüyorum.
Sağlık, huzur, mutlu. Bülent nerede?
Sağlık olduktan sonra para gelir.
Öksü, öksürüyoruz, aksırıyoruz o yüzden.
Hadi yavrum.
Fotoğraflarımız bitti. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Yarın görüşürüz dermişim. Seneye.
Şimdi
Evet seneye. Aa biri geldi. Bu adamı tanıyor musunuz? Bu adamı tanıyor musunuz? Seneye görüşürüz Bülent Bey. Mutlu seneler. Mutlu seneler.
Esra.
Dışarı çıkınca hava alınca havalandık. Böyle kendimize geldik sanki.